Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Kedilerimi besliyorum arkadaşlar. Yani gösteriş olsun diye yapmıyorum. Örnek olsun diye arkadaşlar. Zaten neredeyse her gün veriyorum. Böyle kaynattığım etleri suyuyla beraber biraz içine ekmek kattım. Hı. Bak şimdi hepsi nasıl geliyor. Bakın arkadaşlar. Bak bekliyorlar. Gel. Bekliyorlar arkadaşlar. Gel. Gel. Böyle böyle tek tek verdim çünkü şey yapıyorlar. Gel. Annem annem kendini temizliyor. Kendini kendini gel. Hı. Arkadaşlar. Gel. Minik kedim gel. Mini mini gel. Hadi. Gel kızım. Bak. Gel. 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 Ay. Al minik kedim al. Hep büyükler yiyor al. Küçükler karnını doyurdu. Al. Kız annesi sen yeme kız. Anam hep anne de. Anne de bencil. Al. Gel. Hı. Gel. Al. Ay gene anneye gitti. Gene anneye gitti. Gel minik kedim al. Minik kedi al. Ha. Hadi ye. Al minik kedi. Sen de ye. Hı.
Böyle işte arkadaşlar. Aç kalmışlar ya, yavrularını düşünmüyorlar. Hı. Bunu da böyle katıyorum arkadaşlar. Burada da çoğu etli kaldı. Bak. Çoğu üzeri etli. Bunu da minneğe atayım. Minnik gel. Minnik gel. Pis, pis, pis. Gel kızım gel. Gel. Al. Heh. Arkadaşlar böyle etmezsem büyükler yiyor, küçükler bakınıp kalıyor. Gel. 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 Taşlarım da pis oluyor ama yağmur yıkar inşallah. Böyle işte arkadaşlar. Hı. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Miniklerim. Mini miniler, mini kuşlar. Al. Hı. Arkadaşlar bunlar çok fena. Haşlamadan, pişirmeden yemez. Doymuş bak. Doymuş bakınıyor bak. E yesene hadi. Haşlamış deri bekliyor bak. Doydular doydular. Az önce de hep verdim yani. Derileri hep yediler. Bak bakınıyor, hiç yemiyor. Doymuş. Pis, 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 pis. Hani öbür küçüğüm nereye gitti? Öbür küçük. Hani küçük nerede? Pis, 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 pis. Bak o da mangalın altında arkadaşlar. Almış kaçmış. Mangalın altında yiyor oradan. Gel pis, pis, pis.
Pişt, gel. Gel püsük, püsük, gel. Püsük. Telefonum düşer diye de korkuyorum. <laughs> Hı. Gel. Hadi hadi gel. Kızım niye bakınıyorsun? Durmadan deri veremem ki. Gel. Hı. Gel. Pişt. Küçük minik kedi. Gel minik kedi. Pişt. Ha, sen iyi iyi. Sen maşallah şey boğa gibisin. Kaçtı gitti bak. Bak kaçıyor bak. Gelmedi kızar diye. Arkadaşlar bazen bak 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 doymuşlar, kendilerini temizliyorlar. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak kendilerini temizliyorlar. O da küçük de oraya geçmiş mangalın altına. O da kendini temizliyor. Bak bu da burada temizliyor. Hele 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 hele. <coughs> Benim hava bugün çok soğuk arkadaşlar. Benim sütçü geldi. Onlardan bir 5 kilo süt alayım. O gün benim yoğurdum eski tuturuk gibi oldu. Bir damızlık. Ferhat. Oğlum bana 5 kilo süt gerek. Var mı? Tamam. Arkadaşlar. Şimdi bulaşıklarımı yıkadı kızım sağ olsun akşamdan. Allah razı olsun. Ben de buzlukta hamurum vardı bak. Onu çıkardım. Buzlukta hamurum vardı, onu çıkardım. Onlara börek yaparım Allah izin verirse.
Bunları böyle işte arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar. Bugün Perşembe. Allah'ım herkese sağlık, sıhhat, huzur versin arkadaşlar. Beni yine bir arayan var. Kim göremiyorum. Gözüm gözlüğüm olmadığı için. Karadeniz lahanama bakın arkadaşlar. İncirim burada yetişiyor. Çiçeklerim böyle. Limonu görüyorsunuz. Bu hanımefendiler kendini temizliyor arkadaşlar. Bakın bakın. Hadi devir kızım devir. İçinde ekmek var. Hadi kızım bak. <clears throat> Bak. Oy canlarınızı severim sizin. Oy oy. Doymuşlar arkadaşlar. Efendim oğlum. Tamam. Tamam Ferhat'ım tamam. Sağ ol oğlum, Allah razı olsun. Her zaman kendim gider alırdım da Ferhat kapıya bıraktı arkadaşlar sütümü. Sütümü gideyim alayım ben. Torunlarım kızım yatıyor. Soğuktan birazcık da ben yatacağım. Ama kedileri doyurmazsam içime sinmedi. Ya Allah. Çiçeklerimi göstereyim inmişken arkadaşlar. Bu para çiçeğim Allah Allah susuz kalmış. Bu su almıyor ya. Bu pembeyle beyaz çiçeğim. Bu dereotu herhalde ektimdi.
Dereotu. Buraya ekmişim işte arkadaşlar, unutuyorum. Böyle ısırganlarım, süt çiçeği, reyhanım, bu defne. Köydeki yere dikeceğim bunları arkadaşlar. Çocuklara bir parça yer düştü ya. Bu zambak. En sevdiğim çiçek bu arkadaşlar. Bembeyaz kar gibi açar. Bu da böyle kurudu. Ama kenarından fışkardı. Bunu anca elektrikli bir şeyle kesilir arkadaşlar. Benim oğlumun bir aleti var. Onu söyleyeceğim. Bu çiçeğim böyle. Şunu da çok seviyorum bak. Şunu da bir şeylere dikecektim. Bu da kırıldı. Bu da böyle duruyor. Soğuktan bir tuhaf oldular. İsimlerini bilmiyorum arkadaşlar. Bu ısırganımdan alayım. Şimdi börek yapacağım ya. Şöyle. İçine katarım kendi böreğimin. Böyle. Arkadaşlar bu ısırganları da alayım ben. Fazla da yaşlandırmayayım. Bu çiçeğim de böyle arkadaşlar. Bu çiçeğim burada böyle. Küçük limonun başına bakın arkadaşlar. Bakın 4 tane limon var. Karadeniz lahanam.
Begonvillerim. Bu begonvilimi çok seviyorum arkadaşlar. Çocuklar bana kızıyor halen. <laughs> Gizli gizli büyütüyorum sözde. Ne yapıyorsun kızım? Ne? Kız bana niye kızıyorsun kız? Kız bana niye kızdın kız? Bak nasıl kızıyor bana. Ya pis, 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 pis. Niye kızıyorsun? Kış. Şaş kızım, niye kızıyorsun sen bana? Bu çiçeklerim de böyle arkadaşlar, reyhanlarım. <clears throat> Arap kızı. Arap kızını da çok seviyorum. Bak bu da kalanşo. Bunu anneme dikmiştim arkadaşlar. Anneme dikmiştim. Evini aldığımızda geri götürecektim sözde. Öyle diyordu, öyle hayal kuruyordu. Canım annem. Oğlum odunları getirdi arkadaşlar. Bunlar hep kesilecek. Bir sürü iş var. Bu çiçeğim böyle. Canım arkadaşlarım. Şöyle. Buraya maydanoz diktim. Bak tek tük çıkıyor. Bu reyhanın dibine de böyle maydanoz diktim. O aloe veram. Burada kocaman bir yeni dünya vardı arkadaşlar. Benim çocuklar çok sık ağaçlarım diye hep kestirdiler. Bu da kalanşom. Bak buraya da yine maydanoz diktirdim. Diktim yani. Bu da yine şey, ısırganlarım. Bak burada şey var. Neydi? Defne. Şu defne bak. Bunlar burada büyüyor. Çocuklarım eğer arsayı alırlarsa, Allah izin verirse, köye bir şeyler yaparlarsa bunları oralara birer hatıra dikeceğim. Bak burada da var. Bu da incirim arkadaşlar. Yapraklarını döktü. Çok güzel bir incir. Bu çiçeklerim de böyle. İnşallah bugün yağmur yağacak, sular hep. Bu çiçeğim böyle. Şu çiçeğim de minik minik açar arkadaşlar. Bunu buraya diktim bu sene. Burada.
Bak burada yine bir incir büyüyor. Burada bir incir. Benim kızlar kaçıyor. Kaçıyorlar. Zeri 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 zeri. Arkadaşlar. Şurada yine bir çiçeğim büyüyor. Bundan benim evin önünde kocamandı. Arkadaşlar şu. Her gün açardı. Her gün açardı. Şu da incir yine. Bu da bu çiçeğim. Vallahi kuzu kulağı mı diyorlar, ne diyorlar? Ben isim bilmiyorum arkadaşlar. Bu aloe vera. Aloe vera'yı Antalya'dan getirdim. Vermediğim, dikmediğim kimse kalmadı arkadaşlar. Konumda, komşumda, çevremde. Dedim bu şeker hastalığına iyi geliyormuş. Yaralara birebir. İnan bana bir dal vermezlerdi, bir dal. Yine burada defnem. Yine burada defne. Bu çiçeğimi elde yemiyorum arkadaşlar. Bu çiçeğimden yine kocaman vardı, o kurudu. Bu kaldı tek. Tekrar bunlar incirler, incir, incir, incir. Şu incir arkadaşlar. Burası da benim odunluk. Çocuklar alıyor ya, her şey karma karışık arkadaşlar. İyi, az kalmış. Odunlarım yine böyle var, kesilecek. Şu turunç ağacım. Turunç. Kesiyorlar, yeniden büyüyor. Kesiyorlar, bunu aşılatacağım, aşılatamıyorum da. Ben aşı yapmasını bilirim ama arkadaşlar artık oralara boynum tutmaz yapmaya. Çünkü boyun ağrısı çekiyorum ben. Böyle işte çiçeklerim. Akşam sigaraları hep atmışlar bak. Bak misafirler. Sigara izmarit, sigara hiç sevmediğim bir şey arkadaşlar. Benim minik kızlarım, minik kızlarım benim. Mini mini kızlarım benim. Ne yapıyorsun sen? Kaçma. Kaçıyorlar benden arkadaşlar. Böyle işte. Gıcım. Anam benim gıcıma. Anam benim gıcıma. Kaç içine, kaç içine. Bak nasıl kaçıyorlar benden. Böyle işte. Kapının önünde bile çiçek bitti arkadaşlar. Çocuklar geçen odun keserken söktüler. Böyle.
Şu çiçeğim çok güzeldi. Hep o yazın Ağustos'un sıcağına kurudu arkadaşlar. Ama yeniden yeşerdi maşallah. Ferhat kapıya sütümü taktı. Allah razı olsun. Kızım sen orada niye bekliyorsun? Doydun mu? Fıstık seni doydun mu? Doydun mu? Böyle kurudu arkadaşlar. Limonumu görüyorsunuz. Rüzgardan hep yapraklar dökülmüş. Arkadan sürgülüyorum arkadaşlar. Yoksa mangal falan her şey ortada. Bak. Benden uzakta duruyorlar. Bak. Pisik. Pisik. İşte böyle arkadaşlar. Sütümü de aldım. Sütümü.